Gözümün nuru dediğin kızı yerin yedi kat dibine gömen bir mafyayla. Gözüm dediğin kadını vuran bir evlatla. 18 yaşında bir çocuğu gözünü kırpmadan vuran bir cellatla aynı masaya oturup kulaklarına kadar sırıtıyorsun ya. Ne kadar akıllı olursan ol, biraz zaman alıyor anlamak.
Hala aklınla değil kalbinle düşünüyorsun da ondan. O yüzden evladım, benim karşımda yenilmeye daima mahkumsun.
Ben yenilmem. Sadece kazanmam biraz zaman alır. Benim adım Devran'sa ben bu oyunu bozarım. Hodri meydan.